Türk İşi Motovlog'dan herkese selamlar. Hatta günaydın. <laughs> Sabahın gene 9.30'unda götümde pireler uçuşurken nereye gidiyorum? Başlıktan da görmüş olduğunuz üzere motosikletimin ağır bakımını yaptırmaya gidiyorum. İşte ilkten bir avcılara uğrayacağım, birkaç parça alacağım. Ağır bakımdan sonra bir de modifiye yapacağım motora. Hani az buz başlayacağım modifiye işlerine. Tabi onları ayrı ayrı yükleyeceğim video olarak. İlkten ağır bakım videosu yükleyeceğim. Ondan sonra başka bir video olarak da modifiye videosunu yükleyeceğim. Ağır bakımda neler yapacağız ondan bahsedeyim ufaktan. Zaten videoyu ileri sararsanız hani görürsünüz, sıkıntı yok. Abi zincir dişli set değişecek. Benim acilen değişmesi gereken zımbırtı. Yağ filtresi. Ondan sonra işte hava filtresi, buji, buji piposu. Buji piposunu kesin değiştirmem lazım. Hani ufak bir sıkıntı var buji piposunda. O yüzden buji piposunu kesin değiştirmem lazım. Şu an zaten parçalar hazır, beni bekliyor. Avcılara gidip alacağım parçaları Refik abiden. Bakımı yine her zamanki gibi Honda Esengül'de yaptıracağım. Her zamanki gibi dediğim hani abi ben bu tarz motorları servisinde bakım yaptırmayı seviyorum. Hani ağır bakımını servisinde yaptırmayı seviyorum. Çünkü ufak tefek yağ bakımlarını kendim de yapabilirim. Benim ustam da yapabilir ama böyle ağır bakımları her zaman servisinde daha iyidir abi. Size de tavsiyem her zaman servisinde bakımını yaptırın. Zaten bir sıkıntı falan olduğu zaman onlar size söylüyor. Zaten bu videoyu çok uzun tutmayacağım büyük ihtimalle. Hani bir kaç dakika olur? 7 dakika, 10 dakika, en baba bilemeden 15 dakika. Çünkü bakım yapılırken ne kadar video çekebileceğim, ne kadar net görüntü alabileceğim bilmiyorum. İşte izin almaya çalışacağım servisteki o bakımı yapan kişilerden, hani kayıt almak için. Bakalım izin verirlerse böyle A'dan Z'ye değil de ufak ufak böyle kesintilere, hani işte bujiyi takarken, buji piposunu takarken, yağ değişirken böyle kesitleri alırım, birleştiririm, güzel bir video yaparım. Zaten oradan çıkışta da motora bir bakıma, hep bakım demişim pardon, modifiyeye götüreceğim. Modifiye yapacağız İsmet abiyle beraber. Ufak tefek bir şeyler. Bakalım hayırlısı, zaten o da ayrı bir video olarak gelecek. Açıkçası biraz uykum var. Çünkü ben böyle şeylerde bayağı, nasıl diyeyim size, heyecanlı olduğum için gece yine uyku tutmadı. <laughs> Şaşırdık mı? Hayır. İşte gece uyku tutmadı. Adam akıllı uyuyamadım. Gene bir 4-5 saat uyudum da. Bakalım, uykulu uykulu çıktık yola. Aynalarım da kapalı ya. Aynaları açsam mı? Şimdi Yolların durumu ne hiç bilmiyorum. Hani araya girebilir miyim, girmez miyim? O yüzden biraz kapalı kullanacağım. Yol durumuna göre açarım belki ya. Şöyle sinyalimizi verelim. Diğerler su ya, mükemmel. Şu an su benim en büyük düşmanım. Çünkü buji piposunda ufak bir sıkıntı var. Onu o yüzden değiştiriyorum. Hani su almaması lazım motorun, yoksa motoru kapattığım zaman bujinin kuruması lazım çalışması için. O yüzden mümkün mertebe sulardan gitmemeye çalışıyorum ya. Neyse, ben şimdilik videoyu burada keseyim. İşte parçayı marşayı alırken de video çekerim. Oradan da Esengül Honda'ya geçerim. Orada başlatırım kaydı büyük ihtimalle. Neyse, şimdilik videoyu kestim. Evet, malzemeleri aldım. Bakım malzemelerini, 3-5 modifiye malzemelerini vesaire. Şimdi 27 kilometre boyunca Esengül Honda'ya doğru gidiyoruz. Bakalım. Neyse, oraya gidince ben yine video açarım. Evet arkadaşlar, şu anda Eyüp abinin yerine geldik. Esengül Honda'ya geçmedim, direkt buraya geçtim. Burada bütün bakımlarını vesaire her şeyini yapacağız modifiyesinde. Bilmiyorum, belki bu video hani hem modifiye hem de bakım videosu olabilir. Zaten alet burada duruyor. <laughs> İşlemlere başladığımızda tekrardan videoyu açarım. Evet, şu an motoru lifte kaldırdık. Şu şekilde biraz kirli ama olsundu. Şimdi yapılacak şeyleri ben kısaca şöyle özetleyeyim. Hava filtresi, yağ filtresi, yağ özellikle putolin deneyeceğim. Zincir yağı, DID orijinli zincir, rizoma elcik, dişli seti, led ampul, buji piposu, şu zaten bana bayağı bir sıkıntı çıkarttı motorun kendisindeki. İridium buji ve sinyal takımı. Şu anlık bunlar. Videonun devamında başka bir gün yaparım büyük ihtimalle. Ondan sonra pasta cilaya vesaire geçer. Bakalım, şimdiden işlemlere başlayalım.
Şu anda Aydın abinin yanına geldim. CarBeQue Otokulüp. Buradayken motor yıkanacak. Ayrıyetten paslı cila işlemler olacak. Şimdilik koyuyorum böyle motoru. Bir soğusun, bir kendine gelsin. Ondan sonra gene kesip kesip koyarım. Motor yıkanmadan önce ve paslıcıda atılmadan önce kendini göstereyim. Zaten ufak tefek bir şeyler yaptım. İşte sinyaller değişti. Zaten videonun önceki kısımlarında izlemişsinizdir. Elcikler değişti. Rizomanın elciklerini taktım. Şöyle göstereyim. Şu an motor bu halde. Çamur, kir, pas içinde. Pas değil de kir içinde. Şu şekilde rengi biraz soluk. Deponun rengi soluk. İşte şurada saçma sapan bir tank pedi var. Bunu da çıkarttıracağım. Bakalım bu before olsun. Şu motor bloğunun haline bak. Bu before olsun. After'ında zaten görürsünüz.
Evet, şimdi pasta hazırlıkları başlıyor değil mi abi? Aynen. Ama ilk olarak şu depodaki tank pedi sökeceğiz çünkü bayağı sıkıntı yani, kötü duruyor. Baksana rengi pembe midir mor mudur falan. Farklı bir set alacağım buraya. Şuradan yapıştıracağım depoya, yanlara falan. Güzel bir set alacağım. Bunu buradan şimdilik sökeceğiz. Pasta işlemine başladıktan sonra tekrardan videoyu açarım. Evet, motorun bütün işlemleri bitti. Şöyle bir öncesi sonrası yapalım mı ya? Hadi yapalım o zaman.
Yeah. Why they like me so? Bitch, you talk too much. I move in the snow. Tell me what's the rush? You don't know me well. I belong in hell. All the shit I did. I'm a trouble kid. You can't break my code. You can't break my code. You can't break my code.